Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medyada bulduğum bir fotoğrafı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yabancı ülkede dergilerin biri Türk oyuncularını kapak fotoğrafı yapmış ve onlar hakkında dergide konuşulmuş. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gökberk Demirci de bu dergide ve Halil İbrahim Ceyhan, Burak Özçivit gibi ünlülerimiz ve başka ünlülerimiz de arkadaşlar dergide onlar için neler yapmışlar, onlar hakkında konuşulmuş. Bu bizi çok sevindirdi arkadaşlar. Yabancı ülkede onların sevilmesi bir tek ülkemizde değil, yabancı ülkelerde de onların sevilmesi bizi de çok sevindirdi. İnşallah devamlı olur ve onlar bir tek yabancı ülkede değil, ülkemizde de çok seviliyorlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.